Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kat kaloriferimizin yanındayız. E, altmış binlik Mimsan kat kaloriferimiz bulunmakta bildiğiniz gibi. İnternette satılan ve birçok arkadaşımızın kullanmış olduğu bir ürünle karşınızdayım. E, bu ürün tanıtım falan değil. Sadece bir deneme amaçlı yapacağız. E, ürünümüz şöyle. Baca temizleyici, bacasil. İşte markayı e, pek önemsemeyin arkadaşlar. Baca temizleyici olarak geçer, bacasil olarak geçer. Bu şekilde bir ürün var elimde. Bunu kat kaloriferinde deneyeceğim. Şimdi tabii ki de bu şekilde atmayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi temizleyeceğim. Komple temizlik yaptıktan sonra e, gür bir şekilde ateş yanarken bunu paket halinde içerisine atacağım. Boruları falan temizlediğini söylüyor. Kazanı temizleyecekmiş. Sobalarda da kullanılıyor bu arkadaşlar. Şimdi kullanma tarifini bir okuyayım arkadaşlar. Ondan sonra da bu temizlik işlemini yaptıktan sonra e, sizlerle birlikte denemesini yapacağız. Bakalım gerçekten etkili mi ya da nasıl bir tepkimeye giriyor onu görmüş olacağız. Şöyle üzerindeki yazıları okuyorum arkadaşlar. Hatta şöyle dışarıya çıkayım. Ee, soba alevli ve dumansız bir şekilde yanmalı. Popsi açılmadan alevin içine atılmalı. Sobada yanarken eriyerek çıkardığı buhar kuruma yapışır ve kurum toz haline getirip küllüğe döker demiş. Yani biz bunu bu şekilde atacağız ve e, etkisini hemen göstermeye başlayacakmış. Açmaya gerek yokmuş. Sobada yanarken alevlenmez, parlamaz, patlamaz ve bacalar tutuşturup tehlike oluşturmaz. Kalorifer dairelerinde dört paket kullanılması tavsiye edilir diyor. Ben üç paket atacağım. Bakalım nasıl bir etki yapacak. yüzde on beş enerji tasarrufu sağlar demiş. Hatta şöyle bir bakalım nasıl bir şeymiş. Bunu bu şekilde atacağız zaten. Açmayacağız karton ile birlikte. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl bir şey. Ee, ıslak tuz gibi. Aynen. Islak tuza benziyor. Onun gibi bir şey. Bunu bu şekilde kartonuyla beraber içerisine atacağım arkadaşlar. Tabi şuraları temizledikten sonra e, alevli bir şekilde olduğu zaman, yani dumansız bir şekilde yandığı zaman atacağız. Bakalım nasıl bir etki olacakmış. üç paket kullanacağız. Şimdi ben bunu temizleyeyim bu kazanı. Sonrasında sizlerle birlikte bunun testini yapalım. Bakalım başarılı mı değil mi görelim. Kazanımızı yaktık arkadaşlar. Şöyle şu an yirmi altı derecede. Bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yanıyor. Biraz daha yansın. Şöyle görüyorsunuz şu yandakiler erimeye başlamış da daha baca temizleyiciyi atmadık arkadaşlar. Onu da iyice ısındıktan sonra atacağız. Bakalım. Biraz bekleyelim. Sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar bu şekilde yaktık. Ee, yeterli bence. Şu an otuz sekiz dereceye geldi. Ya Allah bismillah diyelim. Şöyle paket halinde atacağız. üç tane atacağım dedim. Atalım. Kapağını kapatalım ve Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Şöyle etrafını da göstereyim. Isındı kazan. Ee, eğer faydası olacaksa şimdi faydası olur. Ya Allah. iki üç. Şu an bakalım ne olacak. Duman çıkacak diyordu. Evet, kartonlardan duman çıkmaya başladı şu an. İzliyoruz. Patlama falan olmaz yazıyor ama bakalım. Çıtırtı başladı. Çıtırtılar başladı. Aynen patlak mısır gibi değil de şu tuzu ateşe atarsınız ya, aynı o şekilde. Evet. Kapatalım. Şu an ses geliyor halen. Şöyle fanımızı da biraz arttıralım. Hatta biraz daha arttıralım. Şöyle bakıyoruz. Ee, e, şimdi valla kurumlar uçuşmaya başladı şu an. Bak görünüyor mu? Duman değil arkadaşlar. Parça parça kurum dökülüyor. Biraz önce fanı da hızlı bir şekilde çalıştırdım. Bu kadar atmadı. Bakıyoruz şu an. Halen atıyor. Şimdi durdurup bir bakalım. Borularda da çıtırtama sesi gelmeye başladı. Evet. Hemen kapatalım. Devam. Bayağı bir ateş şey olmuş, harlanmış. üç paket attık. dört paket de atabilirmişiz. Patlama falan e, olmayacağı yazıyor. Bakalım nasıl bir etkisi olacak.
Şu anlık çıtırtı sesleri geliyor. Borunun içerisinde gelmeye başladı. Sobada geliyordu da. Ee, şimdi dediğim gibi temizledikten sonra hızlı bir fanı hızlı bir şekilde yaktık ki içindeki kurumu atsın bu ilacı atmadan önce, baca, baca temizleyici atmadan önce. Bayağı kurum atmış dışarıya. Şu an e, o zaman kurum atma işlemi bitmişti. Şimdi baca temizleyici açtıktan sonra biraz kurum attı. Şimdi kesti. Bakalım. Derecemiz yükseliyor. otuz dokuz oldu. Halen çıtırlama sesi geliyor. Tekrar bakalım. Kapatıyoruz. Bayağı bakalım artık. Açalım. kırk derece oldu. Bakalım faydası olacak mı? Şu anlık çıtır çıtır ses geliyor. Mangal ateşinin üstüne tuz atarsınız ya. Tuz böyle çıt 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 yapar. Aynen o ses geliyor şu an. Neyse ben burada bir durdurayım videoyu. kırk derecede. Ee, bir iyice şey olsun. Ondan sonra bakalım. kırk beş derece kapatıyorum. Halen çıtılamalar devam ediyor. Evet bakın. Şöyle görünüyor mu acaba? Burada bir huni var. Bakın içerisinde şu an kurum dökülüyor. Evet bakın. Bir durduralım. Evet. Kurum dökülüyor. Halen sobanın içerisinde çıtırtılar var. Aslında görüntü alabilmek açısından şu hunuyu çıkarsaydım daha rahat bir şekilde görünürdü ama o zaman da duman içeriye verirdi. Neyse, bu şekilde kurumun döküldüğünü görebilirsiniz. Evet bakın. Çoğalmaya başladı.
Bakın damlamıyor arkadaşlar. Kurum dökülüyor. Şu an e, ilk paket, ilk temizliğimizi üç paketle denedik. dört paket atılması gerektiği söyleniyor. Bir dahaki sefere de dört paket atarak deneyebilirsiniz. Deneyebiliriz. Şöyle, evet. Buradaki kurumların döküldüğünü görebiliriz. Evet. Evet. Şöyle aşağıya kutu koydum. Su koydum içerisine. Yanmasın diye. Gerçekten de kurumu döküyor yani. Gerçekten döküyormuş. Ben inanmıyordum ama bakın. Biraz sonra artacağına eminim. Bakalım içerisi ne durumda. Halen çıtırtılar mevcut. Bakıyoruz. Arkadaşlar şu anlık e, bu haznede aşırı derecede bir fark göremedim ben. Aslında şuralar sanki biraz şey yapmış da süzdürmüş, aşağıya indirmiş, böyle süzmüş aşağı inmiş şeklinde görünüyor. Ama bacalar gerçekten aşırı derecede yakarak aşağıya döktü. Videoda da göründüğü gibi gerçekten bacaları temizliyormuş. Bakın test ettik sizlerle beraber. Herhangi bir şekilde reklam falan değil. Baca temizleyici ürünleri, bu markayı öne- öneriyorum diye bir şey yok. Baca temizleyici ürünler bu şekilde tuz halinde olanlar gerçekten baca temizleyebiliyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar için takipte kalmayı unutmayın. Sağlıkla ve huzurla kalın.